Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Eskişehir'de Frig Vadisi'ni gezmeye gidiyoruz. Keşfedilmemiş yerleri göreceğiz hep birlikte. Bugün Doğanlı Kalesi'ndeyiz. İlk rotamız burası. Şimdi içini hep beraber gezeceğiz.
Doğanlı Kalesi gözetleme kulesi olarak kullanılmış. yedi katlı olarak dizayn edilmiş. Roma ve Bizans döneminde arasındaki geçişler yapılmış. Bölgeye bayağı hakim bir yerde. İçi de böyle. Ama yedi katlı. <laughs>
Yedi katlı değil ki ama.
Ya bilmiyorum, aralardan geçişler yapılmış da şu an bak mesela buralarda delikler var.
Ya zaten dışında merdiven gibi bir şey var.
Bak merdiven gibi bir şeyler var da dökülmüş. Bak buradan geçişler var. Bu şekilde. Burada depolar falan da yapmışlar.
Çatlamış.
Bayağı uğraşmışlar zamanında. Ve manzaraları da gösterelim. Kale temiz düzgün ama gelirken yolları aşırı bakımsız. Yani konumdan da bulmanız zor. Şuradaki yolun tam ortasında bitiyor konum. Ama devam ettiğinizde gelebilirsiniz ama yolları biraz kötü. Bir beş dakika yolculukta hemen geliyorsunuz burada yolda gördüğünüz gibi.
Keşke üstüne çıkılabilseydi.
Ya dışarıda merdiven gibi şeyler yapılmış zamanında da onlar dökülmüş galiba. Baksana hep delikler, tüneller var. İlla ki oralara bir şeyler giriyordur.
Şuradan çıkıyorlardır belki.
Bakayım. Evet, orada bir geçiş var gibi. Dışarıdan da biraz bakalım. Baksana yukarıda merdiven, basamak gibi bir şeyler yapmışlar.
Basamakları gözüküyor zaten.
İkinci durağımızda görmüş olduğunuz Gerdekkaya anıtı. Şimdi hep beraber içini gezeceğiz. Ama mezar diyor. Gerdekkaya mezarı diyor.
He, mezarlık zaten. Büyük bir mezarlıkmış burası. Gerdekkaya anıtı, mezarlığı. İç kısmında mezarlık bulunuyormuş zaten. Sütunlar ve yapısı İ O düzenindeymiş. Soylu bir Roma vatandaşının mezarı olduğu düşünülüyormuş. Evde içine bakalım. Yani <laughs> mezarlık da maşallah.
Nasıl mezarlık?
Mezarlık burası. Anıt, mezarlık. Ya adam kendine mezarlık yapmış ya. Yani olabilir. Ya baksana.
Aa, bu da mezar büyük ihtimal.
Böyle. Ya mezarlık. Ya buralarda.
Hepsi mezar.
<laughs> Bak orada. Ya soylu bir aile kendine mezarlık yaptırmış büyük ihtimal. Biz de ölünce buraya gömün demişler. Böyle bir mezarlık olmuş. Günümüze kadar iyi kalmış yani. Sağlam. Yadenur'un taşlarla imtihanı.
Buraya kimi gömmüşler acaba bu kadar dar?
Tamam, belki yontula yontula daralmıştır.
Bu yazılar ne mesela? Nej, Necde yazıyor. Bunları onlar yazmış o zaman. Bu sonradan yazılmamıştır.
Bilmiyorum. Yani şu an bir korunak morunak yok ama herkes rahatlıkla giriyor.
Bak.
Belki duyarsız insanlar yazmış olabilir, kazımış da olabilir.
Kalp yapmış.
Kalp <laughs> nerede?
Oraya nasıl çıkıp kalp yapmış?
Nereye? <laughs> Çıkabilir ya, her şey olabilir. Güzel. Buranın yolu güzel. Diğer yere bakarak. Direkt na- navigasyonda konumu açın, direkt gelirsiniz. Direkt aracınızı park edin, gezmeye geçin. Bir sonraki durağımıza geçelim.
Han ilçesinde bulunan Araiastis, e, diğer adı da Küçük Yazılıkaya anıtı olarak geçiyor. Şimdi hep beraber içine bakacağız.
Yani önünde şey olmasa anıt demez.
Ama bu anıt Frig dilinin çözülmesinde çok büyük bir rol oynamış. Üstündeki yazılara baksana. Üstünde yazan yazıda ben Ariatis, bu anıt Maten Kubile'ye adadım diyor. Çekelim. Ama sadece benim Kubile'ye adadım diyor da bayağı yazı yazıyor yani.
Yani zamanla silinmiştir.
Yok halen yazıyor baksana. Ama işte ne yazıyor? Güzel ama İngilizce.
Mesela ortasında ne varmış?
Frigyaca. Ya oralarda anıt, figür falan olduğu söylenen, düşmüştür, çalınmıştır.
Çalmışlar o zaman.
Bir şeyler olmuştur yani. Yine her zamanki gibi buranın yolu da yokuşlu. Yani bir üç dört dakikalık yürüme mesafesinde yol kenarında. Yolun arabanızı park edip bir görmenizde fayda var. Frig alfabe, alfabesinin çözülmesinde önemli bir rol oynamış burası.
Boynuz gibi bir şey var bak.
Yani hepsi bir şey anlatıyor. Sonraki rotamıza geçelim.
Şimdiki rotamız ise Yazılıkaya ve Midas Anıtı.
Kral Midas'a ithafen yapılmış. Gel.
Bak bunda da yine boynuz var.
Aha.
Demek ki Frigyalıların şey simgesi.
Aslan simgesi. Yüksekliği on yedi metre, genişliği on üç metre. Şu oyukta heykelin olabileceği düşünülüyormuş önceden ama şu an yok. Ana tanrıçaya ithafen yapılmış. Kırk göz kayalıklarıymış.
Kırk göz mü?
Aha. Yazıyor ya.
Kırk tane göz mü var yani burada?
Kırk göz kayalıkları. Gel buraları da güzel. Babacım çıkma düşersin. <laughs>
Ben çıkarsam inemem.
Çıkarız ya. Gel şu içeri girelim.
Ya burası bildiğin ev lan. Aha mezarlar var.
Kırk göz diyor işte.
Oh serin serin. Ama burası da mezarlık bence.
Ne yapıyorlar burada? Yani koltuk gibi.
Hem oturma yeri, ya ev gibi bir şey işte. Oyarak ev yapmışlar.
Oraya çıkayım.
Dur çıkalım yukarı. Hop.
Ben çıkamam.
Heh.
Ben çıkamam.
<laughs> Ben çıkamadım. Ne oldu, çıkamadın mı?
Ben çıkamam oraya.
<laughs> Geliyorum dur.
Burası da çok güzel gözüküyor.
Aynen. Bir sürü oda yapmışlar. Çok güzel. Oh, oh, manzaraya bak. Aha senin morluklar burada da var.
Hmm, çok güzel.
Lavantalar. Bak bakayım. Fıstık. Dayınlar malikane yapmış buraya zamanında. Ya bak otopark bile yapmışlar gel.
He, aynen.
<laughs> Bak. <laughs> Ya bizim araba girer lan.
Girer.
Dur, çok karanlık. Hı. Otoparkımız.
Ama bak kalp.
<laughs> Hı, çekiniriz.
Gördün mü? Ama yandan kalp.
Yandan mı kalp?
Bak böyle kalp, ortaya gidince kalp değil.
Şimdi sırada iki rotamıza geçelim.
<laughs> Ama ben Yapıldak köyünde Asarkale'deyiz. Hep beraber şimdi bu kaleyi gezeceğiz. Bak burada merdivenler var.
Evet, üstüne çıkıyorsun merdivenlerin. Buralarda tüneller var, merdivenler var. Şöyle göstereyim. Merdivenler yapılmış ama zamanla kapatılmış ya da kapanmış. Kale yüksek bir yerde. Eski dönemlerde savunma için kullanılmış. Buralarda kalenin yani mevzi diye tahmin ettiğim yerleri var.
Yani bir, bir bütün bir kale görüntüsü yok. E, bu zamana kadar dayanmış. Zaten bölgede çok fazla kayalık var. Ama bu, bu kaleye gelme ve ulaşım çok zor. Yani navigasyondan bakıp geliyorsunuz ama kaleye götürecek yol yok. Aracımızı biz de bir yerde bıraktık. Oradan buraya kadar yürüyerek geldik. Kalenin konumu var ama biraz meşakkatli bir yolu var görmek için. Çoğu insan yoldan dolayı ve yürümekten vazgeçtiğinden dolayı uzaktan görüp geçiyorlar. Biz de buraya kadar gelmişken yürüyüp görmek istedik. Ya aracımızı şu tel örgülerin ilerisindeki yolda bıraktık. Buraya kadar yürüyerek geldik. Yani görmek isterseniz şurada bir hafif bir nehir var. Su birikintisi var. Onu geçtikten sonra düzlüğe çekip burada tel örgülerin dibinden yürüyerek böyle kalenin girişinden, arkasından kaleyi ziyaret edebilir. Bakabilirsiniz. Bir sonraki rotamıza geçelim.
Görmüş olduğunuz aslanlı mezar bir diğer adı da Solon mezarı olarak geçmekte. Üstünde iki tane aslan figürü var hatta.
Aslan Frig döneminde gücü, kuvveti ve ihtişamı simgelemekte ve aslanlı mezar, Solon mezarı olarak bu şekilde odaları var. Burası da mezar yerleri. Tabii her zamanki gibi yine güzel bakılmıyor. Aslanlı mezar da bu şekilde. Ya Aslanlı Mabed'in yanında hemen bir yarım ağa konağı ve hemen yanında da Hikmet Baba Türbesi var. Geldiğinizde buraları da ziyaret edebilirsiniz.
Han ilçesinde bulunan yeraltı şehrine geldik son durak olarak. Ama ışıkları kesildiği için içine ben giremedim. Eşim girdi. Onu da video olarak koyacak.
Işıkları kapalıydı. Bir yere kadar ilerledik bu tünelden. İndikten sonra zaten sonunda su var. Burada kısa bir video çektim orada içine girdiğimizde.
Bekliyorum gelin. Adam gözüme niye elliyor? Elleme lan. Allah Allah, nasıl bizi fir karanlıktır lan bu? <laughs> Üç tane adam gittiydi hala geldi.
Çok karanlık var.
Aha geri dönün.
Geride.
<laughs> Hiçbir şey yok.
<laughs>
Su basmış ileri. Bunun sonu bombok bir yere çıkıyor ya. <laughs> Bunun birileri geldi. Peki uzun yürüyor ben. Göremiyorum oğlum.
Yeraltı şehrinin ilk girişi buradan. Bu şekilde. Şurada bir oyuk var. Bir oyuğa da bakalım. Ha, bu şekilde. iki bin on dokuz yılında keşfedilmiş. Halen de keşfedilmeye devam ediliyor. <clears throat> Ama işte ışıkları kapatılmış. Çok fazla korunmuyor. <laughs> Herkes istediği gibi çıkıyor. Duvarları videonun açılışında gördüğünüz gibi hep yazı dolu. Her yere karalamışlar. Ya bunların temizlenip güzelleştirilirse daha güzel olur.
Ki ışıklı olsa mesela buradan girip diğer taraftan çıkabilirsin.
Hı hı. Yani tünellere gir <laughs> girmeye cesaret edemedik nereye çıktığını bilmediğimiz için. Işıklarını da kapatmışlar, kabloları kopmuş. Yani tünelin sonunda da su var zaten. Başka da bir şey yok.
Belki de oradan giriyorsun, buradan çıkıyorsun. Bak şuradaki yeşillikleri hiç temizlememişler.
Hı hı. Ya beş kilometre falan gidiliyormuş. Göz...
Bugünkü ge- bugünkü gezi rotamız bu şekildeydi. Yani en son durağımız da burası oldu.
Hı hı.
Benim en çok beğendiğim yerlerden birisi Yazılıkaya oldu. Diğerlerini çok beğenemedim.
Yani bu, bu tarafta gezmeyi düşünürseniz Yazılıkaya taraflarınızı, taraflarını gezmenizi tavsiye ederiz. Han yeraltı şehrine geldik. Son durağımız burasıydı. Burada da fazla görebileceğiniz bir yer yoktu. Solon'un mezarına gittik. O tarafta da çok fazla yani böyle vakit geçirebileceğiniz, görebileceğiniz yerler yoktu. Anlık görebileceğiniz yerler vardı. Yani gezir olsanız da sadece Yazılıkaya, Doğanlı Kalesi, işte ya, Küçük Yazılıkaya, işte Gerdekkaya Anıtı.
Gerdekkaya Anıtı.
Bunları eklerseniz daha iyi olur ve vaktinizi daha verimli değerlendirmiş olursunuz. Videomuz bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.